Sultanım. Dönüşün çok gecikti. Evde yüzüne hasret kaldım. Nerede kaldın?
Benim bazı işlerim vardı. Şoförle gideyim diye düşündüm.
Şoförle gittin, öyle mi? Arabayla. Yine de ıslanmışsın. Bu önemli işin neymiş çok merak ettim. Bence sen benden bir şeyler saklıyorsun. Nedir sakladığın? Ne oldu? Neyin var sultanım?
<laughs> Bir şey sorma. Sonra anlatırım. Şimdi bir şey sorma. Sana yalvarırım. Lütfen sadece sarıl bana. Destek ol bana ne olur. Ne olur yanımda ol.
Bir şey mi istediniz efendim?
Hayır. Bahadur.
Aracınız hazır efendim. Sizi bu akşam nereye götüreyim?
Çandangarga. Sana söylediklerim hala aklında değil mi?
Evet, hepsi aklımda efendim. Siz hiç merak etmeyin. Bu konu aramızda. Bay Tejavat yaptıklarımızı kesinlikle öğrenmeyecek. Gerektiğinde ona bir tek siz anlatacaksınız. Her şey istediğiniz gibi.
Tamam.
Gece bu saatte neden Çandangar'a gitmeye kalkıyor? Neden?
दिल की धड़कन सुनी।